Muğla Akyaka.
Şimdi değil, gitmiyorum hiç. Ömer. Ömer. Gitmiyorum hiç.
Şu karşıda bulunan yer Akyaka Deresi. Akyaka Deresi'nde bir önceki videomuzda bir tekne turu çekimi yapmıştık. Burası da denize bağlanan yer. Günlük tekne turları da var dilerseniz. Kişi başı sanıyorum bir saatlik tur yüz T L. Eylül iki bin yirmi beş, özür dilerim, Eylül iki bin yirmi üç fiyatları bunlar. Hemen karşıdaki koyda da Akyaka'nın plajı. Halka açık, şezlong harici şemsiyeniz varsa, kendi sandalyeniz varsa da bu plajdan faydalanabiliyorsunuz. Şezlong'da kiralayabiliyorsunuz. Çok yoğun, hava çok sıcak, otuz beş derece. otuz beş derecelik bir sıcaklık var. E tabi biraz dip ve normal dalgalı. Hafiften bir esinti var. Hava çok sıcak ama dediğimiz gibi deniz biraz dalgalı. Gelmek isteyenler için. Ayrıca Akyaka Deresi'nde de istediğiniz her noktada derede girebiliyorsunuz ki derenin soğuğu, suyu buz gibi. Evet, şu plaj Akyaka'nın epey de büyük bir plajı var.
Bu dizi filmlerin çekildiği yer burası. Azmak Deresi'nde sanıyorum Güzel Köylü ve Kalk Gidelim dizilerin çekildiği yerler. Buraya yakın Aydın yolunda Bozüyük'te ağırlıklı olarak çekilip bu dere bölümleri de buralarda e, çekilmiş. Tam bir turistik bir bölge olmuş burası. Bahsetmiş olduğumuz e, saatlik tekne turlarını buradan yapabiliyorsunuz. E, şu karşıda gördüğümüz de işte gördüğümüz Azmak Deresi'ni Azmak Deresi'ne evet, şurada tekne turu yaparsınız. yirmi ila yirmi beş dakika sürüyor Azmak Deresi. E, tekne turu kişi başı elli T L. Hemen şu bölgeden biniyorsunuz ve bütün dereyi gidiş geliş sizi gezdiriyor. Çok güzel video kayıt yapabilirsiniz. Fotoğraf çekebilirsiniz. Azmak'ı baştan sona. Üstelik akvaryum denen bir yer var, bir bölge. Orada türlü türlü balıkları görebiliyorsunuz. Bu noktada bu dereyle alakalı söyleyebileceğimiz o. Deniz tarafına baktığımızda da işte plaj, e, plajın bugün çok esintili olduğunu söylemek lazım Eylül ayında. Hemen burada duş bölgeleri var. Duşunuzu alabiliyorsunuz ve ağırlıklı şezlong da kira, kiralayabilirsiniz. Halka açık da bir yer. Dileyen dilediği şekilde buradan hizmet alabiliyor. Evet, Azmak turları var. İşte dediğimiz gibi bu turlar günübirlik tekne turlarını buradan yapabiliyorsunuz. Azmak turları var. Ee, farklı farklı. İşte bir saatlik deniz turu yüz T L Eylül iki bin yirmi üç itibariyle. Çarşısının bir kısmı, çarşı çok uzun, çok büyük. Ee, hemen hemen her türlü yiyecek içeceği buradan temin edebilirsiniz. Hediyelik eşya bulabilirsiniz. Tüm ihtiyaçlarınızı buradan karşılayabilirsiniz. Azmak Deresi'ne yakın bir şekilde oteller var. Kalabileceğiniz apartlar var. Yiyecek içecek. Burası Azmak bölgesine, Akyaka bölgesine doğru gidiyor. Akyaka'nın hemen altında da zaten Azmak Deresi.
dediğimiz yerler.
Bence ki hayır, geldiğimiz yoldan gidersek daha kısa olur.
Burada güvenlik de var. Ula Kaymakamlığı'na bağlı Akyaka geçiş. Burası da asayiş noktası. Böyle baktığımızda işin deniz tarafı e, burası. Akyaka plajı ile ilgili de şu plajla alakalı Gökova Körfezi kıyısında bu Akyaka Ula ilçesinin sınırları içerisinde yer alıyor. En güzel sahillerden. Muğla'nın Bodrum, Fethiye, Marmaris ilçelerinden sonra gelen gözde bir turizm merkezi deniyor Akyaka için. Şu karşıda gördüğünüz çam ormanlarıyla birlikte çok güzel bir koy burası. Tatil köşesi gelmek günübirlik olabilir. Ee, daha fazla da kalabilirsiniz. Sığlığı iki yüz metre kadar masmavi deniz. Bugün biraz esintili ama bölgeye has işte korunmuş evler var. Akyaka'da yukarı tarafta çıktığınız zaman Akyaka'ya ait evler var. Bu evleri yine gezebilirsiniz. Muğla'da yüzün üzerine mavi bayraklı plajlar var. Bunlardan bir tanesi de e, burası. Ve ama burası gerçekten çok kalabalık. Aynı zamanda UNESCO'nun e, doğaya saygı duyan, tarihine, kültürüne, yerel üreticilerine sahip çıkan, kentle ilgili kararlara halkın dahil edildiği bir yönetim anlayışı benimsenmiş. Akyaka'yı Yavaş Şehir ünvanına e, layık görmüşler. Ülkede on yedi yavaş şehirden birisi de bu Akyaka. Önemli yavaş şehir. Çünkü aynı zamanda kültürüne, üreticisine, tarihine her türlü sahip çıkan bir yer Akyaka. Plaj tarafı burası.
Bak bunu ekleyecektik abi, o değil ya.